YDS konusunda evet yeterli. Öğretmenleri konusunda mükemmeller. Her şey süper.
Peki senin açından da kötü bir şey yok mu Perfect English'in? Varsa söyle çekinme, aramızda.
Yani birkaç ufak şeyler vardır ama öğrencilerle <laughs> müdür arasındadır, halledilebilir.
Bence çok yeterli, mükemmel bir program. Sınırsız kaynağımız var ondan sonra. YDS için bence Perfect English'i herkes tercih etmeli.
Buraya geldim. Kendime çok fazla şey kattığını düşünüyorum. Çok mutluyum. İleride de daha iyi yerlere geleceğime inanıyorum. YDS'm çok iyi geçti ve ben başaracağım Perfect English sayesinde.
Başarılı olmak için Perfect English tercih ettim. Şu ana kadar da bana büyük katkısı oldu. Düşünen arkadaşlara da tavsiye ederim. Yani buraya gelsinler. Gerçekten iyi burası.
Kimse korkmasın YDS'den. Buradaki programlar, çalışma ortamı gerçekten insanı rahatlatıyor. Hocaların bilgisi çok yardımcı oluyorlar size. Yani mükemmel diyebilirim ya tek kelimeyle. Perfect yani.
Perfect English'e gelmeden önce kafamda birkaç soru işareti vardı. Ama bunları buraya gelerek giderdiğimi düşünüyorum. Hocalarım sayesinde. Hepsi birbirinden kaliteli hocalardır. YDS sınavının da ilk sınavı çok güzel atlattım. Zaten ikinci sınavdan hiçbir korkum yok. Hocalarımla, diğer arkadaşlarla hepsiyle gayet güzel bir uyum içindeyiz.
Bu ilk sınavda benim iyi geçti ilk sınavım. Bundan sonraki yabancı sınavında da onda hiç korkum yok zaten Perfect English'te olduğum için. Perfect English'i bütün gelmek isteyen arkadaşlarıma tavsiye ederim.
Hocalarım olsun, arkadaşlarım olsun hep beraber araştırıp, tarayıp burayı bulduk. Yani uzman kadrosuyla ve bazı ismini duyduğumuz öğretmenler sayesinde burayı bulduk ve memnun olduk gerçekten. Yani bayağı ilerledik yani neredeyse sıfırdan başlayıp yani en dipten bayağı bir yükseldik yani çok kısa bir süreçte.
Biz sizin için Ankara'ya dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi Perfect English'e geldik. Dil Eğitim Merkezi'ne. Burada İngilizce nasıl öğrenilir, ne kadar sürede öğrenilir? Gelin hep beraber profesyonellerinden dinleyelim.
As to why they think Perfect English is one of the best academic schools in Ankara. Come and visit us, come and speak to us, find out for yourself what makes Perfect English better than everybody else.
Diğerleri anlatırken biz öğretiriz anlayışıyla yola çıkan Perfect English Eğitim Kurumları yılın en iyi dil okulu ödülünü almaya hak kazanmıştır ve onun başkanı, başarılı genç idealist yönetim kurulu başkanı Sayın Zafer Baykal da zaten sahneye çıktı.
Her zaman söylüyorum, sizin için geziyoruz, dolaşıyoruz, araştırıyoruz. Neden siz en iyi öğrenin, en iyi bilin diye.